Gaziantep'te iki çocuk annesi 39 yaşındaki Yasemin Karabulut, çocukluk hayali olan tır şoförlüğü yapıyor.
Küçüklükten beri arabalara karşı, tırlara karşı bir zaafım vardı. Makam şoförlüğüyle başladım. Daha sonra okul servisinde çalıştım. Daha sonra tıra karar verdim. Çok istiyordum çünkü büyük araç kullanmayı.
Kendisi gibi eşi Göksel Karabulut da aynı firmada tır şoförü olan Karabulut, Avrupa'ya yük taşıyor. İş nedeniyle eşiyle günlerce görüşemediklerini, bazen yollarda, bazen de gümrük kapılarında karşılaşıp çay içtiklerini belirten Yasemin Karabulut, ev hayatımız pek olmuyor zaten dedi.
Ben çıkıyorum, o dönüşe geçiyor. O dönüşteyken bazen ben dönüşteyken kendi çıkıyor yola. Yani kapılarda, gümrüklerde görüşüyoruz.
Eşi gibi tır şoförlüğü yapan Göksel Karabulut, eşi için yollara düştüğünü söyledi.
Eşimin sevdası üzerine başladım diyebilirim. Eşim küçüklüğünden belli araç kullanma, hatta büyük araç kullanma sevdalısı. Eşimin sevdasının peşinden ben de devam ettim. Gidiyorum onu yalnız bırakmamak adına.